Video çekmeye çalışıyorum. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Sunday mı? <laughs> Sunday. Arkadaşlar, Sunday ne? Hadi. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bakalım. Daha hızlıyız. En azından yürüyen bir adamdan daha hızlıyız. Bak. Boş yurdu. Şans işte bu. Ne telif gelir mi bilmiyorum. Arkadaşlar, ucuzlatıcı shop gelme saatine yakın. Ona bir bakacağım. Evet. Oy, hızım çok iyi arttı. 35'lik şey alacağım. Daha hızlıyım. Yay. Bu ne? Zaten oyunu bitirmiş ki. Evet, hakikaten oyunu bitirmiş. Yani hayır, yani bu baş resmine de bunu koymazsın yani. Bu ne? Continue. Yine paranın yanına gitmeliyiz. Burada yani noktayla art, yani mesela yani evet noktayla artmış. Böyle hemen. Kral, bu ne? Kolay. Yo, parayı yine aynı alıyoruz.
Bu arada rakipleri ezebiliyoruz. Yani işte şey yapabiliyoruz. Bu ne ya? Ben bu oyunu yükleyeceğimi düşünüyor musunuz? Yani kadına şiddet hayır mı diyorsunuz? Erkek öldürüyor. Kolej. Aha. Bu arada parayı almıyoruz ya. Ben yana bakamadım, parayı alıyorsak da görmüyorum yani. Ben hızlı gidiyorum ya şu anda. Uy, çok hızlıyım. Ay evet alıyorum, evet. %100 alıyorum hadi. Ya.
Şu kapıyı kapatsana oğlum.
Arkadaşlar yani artık bunu da şarpı yok. Bunu da duyalım yani. Soba açık. Ay evet, çok çok sesli bir restoran. Ne diyorsun kız? Falan. Evet yani kız sesi çıkartabilmem. Ben de bilmiyorum. YouTuber'lar da çıkartıyor. Kız ne yaptın? Nasılsın? Nasılsın? Evet sadece bunu yani komiklik olarak söylüyor, yapıyorum. Kötü bir amaçla yani değil. Zaten kız sesi neye fazla nasıl bir kötü amaçla kullanabilirsin ki? Ben kızım diye dersin, aslında erkeksin. En fazla bu zaten videoda da görüyoruz. Videocular yalancı değil. Yani yalancı değildir ona göre. Çünkü ben de videocuyum. Pardon. Bayağı bir YouTuber var sonuçta yani. Para alacağız diye şunu yaptık. Para kaybettik. Hay ya, bu oyunu yüklemiştim ama yüklenmemiştim. Bak. Mesela bu çok saçma. Bak kılıçla uçuyor. Açın duvarı. Tamam. Sezon geldi minik canavar. O kadar da minik değilmiş. Hayya.
Ya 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 ya. Yanlış taraftan vurdum. Canavara vuracağım. Değil mi artık ne denirse ona vuracağıma etrafa vurdum. Hay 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 dedim bir de. Hadi. Şu anda bir oyunu var ya işte. Onun gibi oldu. Uç. Hayya. Uçuyorum. Geldim. Tamam. Ama. Aa, gel gel gel. Sen beni ne hale geçtin? Pat. Bu arada vuruyorum da yani şey yapıyorum da yani gerçek değil yani hakikaten vurmak istemiyorum. Şakacığına yani bunu gerçeğe almayın lütfen. Ya şunu alacaktım da sonra fark ya! Paralar gitti. 46 ile var. Ya bitti. Ne? Ayağına saldırayım. Huya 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 ya ya. Ayağına saldıramıyorum. Huya huya. Bu arada elden ele geçirdi. Vay bacak. Ah, ne oldu? Uçuyorum Spiderman, Spiderman. Dın dın dın. Kılıç ben oldu bu da. Daha canavar, evet hiçbir şey yapmadım. Belki canavar şu anda yok yani. Kafasını yok. Saçını kestirim ya. Gel canavara saçını kestirim yani. Yani. Evet çok iyi berberiz. O kadar iyiyiz ki böyle yaparız. Ya siz berberleri kötülemek yani kötülemek. Ama biz çok süper yapmak. Siz kendiniz götürsünüz. Bu arada uğraşa uğraşa yani en iyi yere gelenler gerçekten ayakta alkışlıyor. Ama muhtemelen öyle bir şey olmadığını, sadece bir bug'dan olduğunu düşünerek en fazla 5 para kasarak öne geçtiğini düşünerek alkışlamıyorum. Sonraki. Tam 7 7 14 22. Kazık ya bir saniye, 7 7 iki tanesi bir saniyede 14 veriyor. 7 sene. Liseli askeri, asker ne alaka? Neyse işte şeyimiz olacak. Bak lise.
<laughs> Niye beni ya? Ağlayacağım ya, beni yanılttı. Bütün yıldıza taş kağıt makas, taş kağıt insan, taş kağıt. İkisine etti bay kabak. Ben de bal kabağı yazacaklar. Sonraki çok iyiyim. Sonraki sonraki tamam. Daha da güçlendireceğim. Bölüm atladım. Milyonlar. Tamam. Güzel. Artık gelen milyonlar daha da yüksek. <laughs> Wow, rahip. Neydi ya? Ne oldu ya? Ben hiçbir şey anlamadım. Daha çok korktum. <laughs> Yani onların rahibi var tabii yani. Oyuna bir şey oldu öyle deyince. Şimdi şey yalan dolan videolar gibi olmasın. Hani şeyde saat gece 3'te odama canavar girdi. Allah Allah. Senin odanda ne var ki girdi o canavar? Belki girmek istemiyordu o canavar. Tabii bir mi attı hepsi yoksa ben mi yanlış gördüm? Yok. Bir artmadı ya. Evet, biraz artmadı. Ve gaz maske. Çok var ya, çok güzel isim. Çok da güzel şiir. İsim şiir. <laughs> Oo, değişik yani. Cunlu Acunlu abilerimiz geliyor. Sırt çantası. 215. acaba ne? Biraz daha hızlandı ya. Bu ne?
He, aya, bedava beğeni anladım. Anladınız mı arkadaşlar? Bak şunu yapmayın. Bak şunu yapmayın. Anne ve babada ayrımcılık olmaz. Ya bak bu oyunu yapıp bu reklamı koyan ya senin baban bunu görürse ya annen görmez de baban görürse, hatta annen görürse de kızar. Yani niye baba düşük yani düşürtüyorsun? İkimiz de aynıyız da. E şimdi sen anne beğenisini kazanarak baba ve anne beğenisini kaybettin yani. Annen gördü diyelim. Annen diyecek oğlum yani babanla aramızda niye ayrımcılık yapıyorsun? Baban gördü mü zaten sana kızacak. Yani niye bu böyle bir daha ayrımcılık yapma, ikimiz de aynıyız diye. Çünkü doğru olan o. Yani. Bu reklamı yapan kişi bayağı saçmalamış yani, atmış. Hadi atıyorum. Benim babam takla atamıyor. E ne sıkıntı var bunda? Yani annem takla atıyor. Benim babam takla atmıyor. Ben şimdi yani anneme sarılıp hep yani öyle sevip onu babama yardım bile etmiyorum. Babam yani her şeyi yapsa da hiç mi dokunmayacağım? Yani bence burada toprak olması çok boş. Ay ne oluyor? Ama bu kendi haklısınız. Ya ne yapıyor? Bak daha yani yeri çok. Aa tamam. Aa. Aa, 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 ne yapıyorsun ya? Hadi bakalım. Sadece bunu.
Ne oldu? Ha şimdi. Burada sel butonu vardı. Onu da kapatmışlar şurayı. Ay şimdi ne yapacaksınız bakalım. Orada küçük bir delik açtım. Oraya full şu anda su. Oo. İçinden hemen büyü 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 büyü. Ya nasıl suyun içinde kaza yapabiliyorsun? Al. Artık. Yani. Tır da gitsin. Artık hiçbirinizi istemiyorum. Hepinizden nefret ediyorum. İyiliğime karşı. Bu da iyilik mi? Daha yaptım adamlar. Yeah. Oh, bu, bu. Aa, nasılsın kardeşim? Nasılsın? Nasılsın? Bir TL verir misin? Vermez misin? Öğretmenim yerde 1 TL vurdum. 1 TL, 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 1 TL için yerleri yıkıyorum. Tut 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 tut. Hadi 1 TL, 1 TL, 1 TL. Gelene 1 TL, gidene 2 TL. Yani gelip gidersek 1 milyon kere milyoner oluruz. Woo. Ay, doğum günü. Yo şey. Ya işte. Aa, Hulk. Thanos, Iron Man. Thanos'un gram canı gitmiş. Hulk ölmüş zaten. Allah Allah, Hulk nasıl öldü ki? Hulk hani. <coughs> Allah'ım ne oldu? Bak fiziksel olarak bunu buraya koyacağım. Her gün şehrimize değişik yok olmalar yaşanıyor. Hepsi bir deliğe girip adeta yok oluyor. Artık o delik yok. Ama artık ölüm var. Ha! Çıldırın. Çıldırın. Kısa yol bak. Nasıl kısa yol ama?
Hayır. Aa, kısa yol. <laughs> Dur. Ya. Buraya geçebilen. Oh. Otobüsçü zor iş. Allah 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 Allah. <laughs> Otobüsçüyü niye koruyorum ya? Otobüsçü nasıl zor iş ya? Evet, emniyet bilmeyince zor iş. Aa, aa, aa.